Arkadaşlar merhaba. Hyundai i20 ve Hyundai'nin diğer türev araçlarında hepsi aynı sistem. Şurası kilitlenme açılma kısmında sıkıntı yaşıyoruz. Sıkışıyor. Şimdi bunu nasıl söküyoruz? Size bir detay vereyim. Burayı açıyorsun ince bir tornavidayla, yıldız. Yine keza burada yıldız. Sonrasında şu yukarıya kastırarak tırnaklardan çekerek alıyorsun. Burada bir parça var plastik. Bunu alıyorsun. Biraz sonra lazım olacak. 10 veya yıldızla veya düz sokarsın kalın. Sökersin. Bunu tam almayacağız ama. Şu şifreyi serbest bırakıp şunu da çekip almamız için burayı sökmemiz lazım. Şurayı da gene eğer bunu yapacaksak ki ittirmek gerekiyor. Bir dakika. Şurada setimizi bir bırakalım. Bununla işimiz bitti. 10 cırcır olabilir. Düz olabilir. Yıldız olabilir. Hangisiyle rahat çalışacaksanız. Şimdi geldim. Onu kilitli pozisyona getirdim ki takılı kalmasın. Bu şekilde. Şimdi buraları söküp şurayı gevşetip aldım cırcırımı. Gene buji mıknatısınız da olsun. Çünkü sonuçta düşerse, bir şey olursa lazım olacak. Camı bir kapatmamız lazım. Erişebilmek için. Şimdi şuraya ince bir çentik attım. Açıldı. Yıldızla buradan alıyoruz bunu. Arkasına buraya alacağız. Arkasına buraya alacağız. Çok sıkmamıştım. Tekrar açacağız diye. Buranın ağzına da bir tık farklı yıldız gerekebilir. Şimdi burayı, şurada bir kapağımız vardı. Onu ben kastırdım. Aldım kırmadan. Şimdi yapacağımız hareket şu. Şurada parmağını sokarak kastırabilirsin. Kastırdığının geldi zaten. Oturtmalı tırnaklı bu. Şimdi ne yapıyoruz? Şu soketi şu altından tutuyorum. Çektim aldım. Bak şurada jack'ı var. Jack'ı bastırdım, çektim. Rahat çalışman lazım.
Şurada gene şu tarafta bak, parmakla gösteriyorum. Şu. Şuradakini alıyorsun. İki elle yapmam lazım. Burayı şu tarafını elinle bastır. Şununla da kastırıp sökebilirsin. Yine aynı şekilde burası için de aynı şey geçerli. Hemen yine burada bak. Şu parmağımın olduğu yere bastırıyorsun. Çekiyorsun. Çekerken şöyle hafif ittirirsen tık düşer. Şimdi onu ben bir sökeyim. Sonra buraya geleceğiz. Şimdi buraya geldik. Şunu bir attırıyoruz buradan. Sonra şu kolu çektiriyorum. Şuradan çıkardım. Bu böyle. Beyaz üste gelecek. Siyah olan da yine attırdık tırnakla yerinden. Söktük aldık. Yönü bu. Şimdi bunu buradan kurtardık. Bunu koyuyoruz. Şimdi burayı ben daha önce açmıştım. Siz de açın. Sonra yine yapıştıracağız yerine zaten. Bu telin de yamuk olmaması lazım. İçeri girip çıktığı için bu kastırmaması lazım. Motor için söküyoruz biz bunu. Şimdi bunu gevşetmiştim zaten. Bunu çektim kendime. Bak şifre elle de geliyor. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi burada iki tane onluk somun var. Şimdi bir de torç 30'umuz var. Şurada 3 tane torç 30'umuz var. Şuraya dikkat edelim. Şu tek parça ray burayı tutuyordu şu an. Baskı uyguluyordu. Şuradaki arkadaşı da yerinden çıkartacağız haliyle. Şu mavi olanı geri ittirirken bunu da çekiyorsun. Gördüğün üzere. Bu boşta artık. Şimdi o 3 tane torcu da çıkardığım zaman yerinden, yuvadan alıp çekebilirim. Şunu kendine rahatlık olsun diye şuradan ayır. Bunu bir aşağıya şuraya bir yere koy. Bunu bir kenara koy. Tekrar yine takarken aynı şekilde takacaksın. Hadi bakalım.
Gördüğünüz üzere bu düştü. Burada bir soket var. Soketi çıkarmak için yine bir tornavidayla destek alacağım. Ondan sonra bu zaten dışarı çıkmış oldu. Sonra buranın videolarını çekeceğim. Mühürleri var. Mühürleri bozup sökmek gerekiyor motoru takmak için. Sonrası sizde. Böyle. Takarken yine yön böyle. Bu tarafa doğru. Zaten yanlış takamazsınız. Delik yerleri belli. Şimdi şu konuma getirdik. Buradaki orijinal pim yerleri, şu birleşim yerleri, şu yuvarlak yerler, burası, burası. Bunları öldüreceğiz. Nasıl yapacağız? Takıyoruz bu arkadaşı. Öldürüyoruz. Sonra açacağız.
Bu motor buranın. Şu motoru yeniliyoruz. Yenisi var. Burada bütün araçların kilit motorun tamiratı var. Şöyle takıyoruz. Yerine oturduk. Burayı şimdi kapatıyoruz. Zaten yerini hizalattınız mı kendi otomatik olarak oturuyor zaten. Evet. Oturduktan sonra hemen şu pimi yerine çakıyorsunuz. Tamam. Şu anda hazır. Takmaya hazır. Takıyoruz. Şu parçayı unutmuyoruz. Geçirdik. Bir parça tamam.
Burayı söktükten sonra burayı şöyle ileriye geriye doğru alacaksın. Çekeceksin. Buradaki çentiği de çıkaracaksın. Yenisini takabilirsin. Bu yenisi şu an. Böyle. Sonra burayı takacaksın. Şu dediğim gibi burada kalsın, bunu düşürmeyin. Şimdi geri takıyoruz. Bu böyle.
Aldım abi. Şimdi aldım. Aramışın aklıma geldi de şimdi cıvatacıya gidiyordum. Orada aklıma geldi, oradan aldım.